Merhabalar efendim. Rabbimiz hikmetsiz hiçbir şey yaratmaz ve hiçbir şeyi hikmetsiz emretmez. Hikmetinden elbette sual olunmaz, lakin hikmeti tefekkür edilir. Sayısız ayetinde اَفَلَا يَعْقِلُونَ, hala düşünmeyecek misiniz, hala akletmeyecekler mi diye buyuran Rabbimiz, yaptığımız ve bizden istemiş olduğu, arzu etmiş olduğu şeyleri gerçekleştirirken de bu şuur ve kulluk içerisinde arzu ettiklerini yapmamızı bizden beklemektedir. Çünkü aklı olmayanın dini yoktur. Akılla beraber kavranır ki bundan dolayı oluşan hassasiyete iman diyoruz. Bu anlamda bizler de sorduğumuz zaman Kabe-i Muazzama'nın etrafında neden 7 defa dönüyoruz? Ya da Safa ile Merve arasında neden 7 defa gidip geliyoruz? Yine şeytan taşlarken niye 7 tane atıyoruz? Çünkü bu 7'nin bizlere bırakmış olduğu hususi bir miras vardır efendim. Kabe-i Muazzama'ya geldiğimiz zaman umre için veyahut da hac için ellerimizi kaldırıp selamlamış olduğumuz Hacer-ül Esved taşı Efendimiz Aleyhisselam'ın hadislerinde buyurduğu üzere aslında ruhlar aleminde verdiğimiz sözü bünyesine kaydetmiş ve اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ ayetinde buyurulduğu üzere bizim imtihan olan dünya hayatında orada verdiğimiz söze bağlı olup olmayacağımızın şahitliğini etmek için dünyaya indirilmiş olan önemli bir şahittir. Onun karşısına gelip selamladığımızda aslında selamımızın özündeki ahde vefakarlığı kaydeder. Ve mahşer günü de Rabbimizin huzurunda sayısız insanın içerisinde bu şahitliğini ikrar edecektir. Orada kendisini selamladığımız zaman biz bir şeyin sözünü veriyoruz. İhramlıca yaşamanın sözünü. Umre maksadıyla veyahut da hacı maksadıyla Mekke-i Mükerreme'ye intikal edenlerin mikat sınırı diye bilmiş olduğumuz Efendimizin ondan daha önce de Hz. İbrahim'in Rabbimizin emriyle belirlemiş olduğu haram sınırlarının mikat sınırlarının içerisine ihramsız girilmesi yasaktır. Bu harem sınırları diye bildiğimiz mikat sınırlarından içeri girişteki ihramlılığın sebebi ihramlıca yaşamanın şuuruna vakıf olmayı içerir. Çünkü bir kimse ihramı giydiği zaman aynı oruçtayken kendisine bazı şeylerin bazı zamanlarda belirli bir saat aralığında yasaklanması gibi ihramlı bulunduğu sürece ibadetini tamamlayıncaya kadar insanlara da ihramlıya da bazı şeyler yasaklanır. Ayetin refes, fusuk ve cidal dediği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadisiyle tefsir etmiş olduğu bu üç ana başlıktaki kulluk esasını ihramlı yaşayan kişi hayatının vazgeçilmez bir programı olarak, hayatının vazgeçilmez bir kırmızı çizgisi olarak hayatının önemli bir bölümüne aktarır. Ve bir söz verir Hacer-ül Esved'in karşısındayken. Bismillahi Allahu Ekber.
Allah'ın adıyla tertemiz yepyeni bir hayata başlayacağım. Ey Hacer-ül Esved, şahit ol. Ta orada şahit olduğun gibi. Ve sonra söz uygunsa lisanı haliyle Hacer-ül Esved öyleyse hadi bir provasını yap da göster der bize. Ve biz de bunun üzerine dilimizde dua, kalbimizde hak, lakin bedenimizde halkla olarak dünyadaki yaşamış olduğumuz her bir günümüzün timsalince Kabe'nin etrafında tavafa başlarız. Haftadaki 7 günün timsalini verir bize her bir dönüşümüz. Hacer-ül Esved'e söz vererek başlamış olduğumuz o tur, ömrümün geri kalan bundan sonraki haftasının ilk gününü ihramlı gibi yaşayacağım ey Hacer-ül Esved, şahit ol deriz aslında biz ve atmış olduğumuz bir turda bunun provasını gösteririz. Yani bedenimiz insanların içerisinde. Yani Allah'ın bizden arzu etmiş olduğu kulluğu yerine getireceğim diye insanlardan soyutlanmak, işi gücü bırakmak, dağlara kaçmak değil. Halkın içerisinde, insanlığın içerisinde örnek ve önder olabilmek. Bedenimiz halkla beraberken ihramlıca yaşamanın şuuruyla kimseyi incitmemek. Hiçbir insana dilimizle dahi eziyet vermemek. Tebessümün sadaka olduğu bu mübarek günde surat asarak kul hakkına girmemek. Eziyet vermemek sadece insanlara değil, herhangi bir hayvana itip kalkmamak, öldürmemek, yününden koparmamak, bir avcı olsa işte avcı bak burada av var diye işaret edip sebep bile olmamak. Yeşermiş bir ağacın yeşil tek bir yaprağını dahi koparmamak. İhramlıca yaşamak bütün alemin bizden kaynaklanabilecek şerlerimizden emin olmasıdır. En emin olan Allah'ın el emin olan elçisi Hz. Muhammed'in izinden gitmenin provasını yaptırır, talimini yaptırır tavafta ve o ilk şafta bunun sözü verilir. Ey Hacer-ül Esved, günahların büyüğünden ve küçüğünden uzağım şu anda, fusuk. Her türlü insana eziyetten, canlı eziyetten uzağım, cidal. Ref ve refes, her türlü şehvetli arzulardan, hırslardan, hasetlerden, bencillikten uzağım şimdi deyip orada ihramlıca yaşamanın sözünü gerçekleştirir. Ve sonra bir şey kalır geriye. Bizim kendimizden emin olup olmadığımız gerçeği. Bu sebeple ihramlı olan bir insan saçının tek bir telini dahi koparamaz, yasaktır. Buradaki yasak 2-3 gramlık bir telin gramajlı hesabını yapmak değildir. Burada esas olan şey bir saç telini bile incitmeyecek şuur içerisinde olabilmektir. İhramlıca bunun sözünü verir hacı ya da umreci o ilk turda. Ve tekrardan gelip Bismillahi Allahu Ekber diye Hacer-ül Esved'i selamladığında, bak Hacer-ül Esved gördün mü? Ömrümün geri kalan her ilk gününü ihramlıca yaşayacağım aynı bu şekilde der. Tavaf alanı Hiç kimsenin hiç kimseye dokunmadığı bir alan değildir. Tavaf alanı söz uygunsa dünya sahnesinin ve arenasının bir küçükçük de olsa yansımasıdır. Ve oradaki sahnede Allah'ın razı olmuş olduğu kulluğa talep eden, talip olan kişiler rol alırlar. Ve rol alan umreci ya da hacı ilk şavtını tamamladığında, ilk gününün sözünü verdiğinde geri kalan 2'de, 3'te, 4 ve 5. dönüşlerde de haftanın diğer günlerinin sözünü vermiş olur. 7 defa döndüğünde ise geri kalan ömrünün her gününü ihramlıca yaşayacağının sözünü gerçekleştirmiş olduğu provayla verir. Hacer-ül Esved de lisanı haliyle şöyle der: Eğer bu sözünü tutarsan her şaftında, nasıl ki bir şafta ikincisine geçiyorsan, ikincisi bitince üçüncüsüne geçiyorsan, Allah da kulluk makamını her bir şaftındaki usulünce bir kat daha yükseltir. 7 şaft bittiğinde nefsi emmareden nefsi mutmainne diye tabir etmiş olduğumuz Fecr suresinin son ayetlerinde bulunan müjdeyle Allah'ın razı olduğu ve kendisini verecekleriyle razı edeceği kulluk makamına ve kulluk ibaresine ulaşmış olur. Bunun nihayetinde bu sebeple tavafın ardından 2 rekat tavaf namazı kılınır. Safa ile Merve arasındaki 7 gidiş de yine haftanın 7 gününün sözünü vermektir. Safa sadece Hacer annemizin tevekkülünün hatırası değil ve sadece sevap alıp ibadetin sevap hanesine bir hane daha bir rakamda yazmak değildir. Safa ev hayatımızı, Merve ise meşgalelerimizi temsil eder. İkisi arasında yeşil ışık bulunur ve o iki yeşil ışık arasında bayanlar dururlar, normal adımlarıyla giderler. Lakin erkekler biraz daha çalımlı yürürler. Çünkü dünya hayatı bu iki yeşil ışık arasındaki koşturmaca gibi koşturma içerisinde geçer. Herkes bir şeylerin mücadelesinde, bir şeylerin gayretinde olur. Ve bütün hayatlar Safa'da başlar ve bir gün herkesin hayatı Merve'de biter. Bu sebeple biz 7 defa gidiş gelişimizde, haftanın 7 gününün sözünü verdiğimizde sayımızı da Merve'de tamamlarız. Merve tepesinde biten 7. şavttaki sayın ardından saçlardan kesilen en az bir parmak boğumcuğu kadar bir saç sadece bir telin hesabı değildir. Refes, fusuk ve cidal isimleriyle bilmiş olduğumuz 3 ana başlıktaki ihramlıca yaşamanın usulünü yerine getirmenin karşılığının sembolik bir ifadesidir. Safa ile Merve arasındaki ibadeti anlatan, sayı anlatan ayette İnne safa vel mervete min şeairillah. Safa ile Merve Allah'ın yeryüzünde yarattığı yaratılış alametlerindendir buyurup Hz. Hacer'e atıfta bulunup buralardaki simgelerin hikmetine ve hakikatlerine vakıf olmamızı arzu etmesi onu düşünmemizi bize sevk ediyor. Ve düşündüğümüz zaman Efendimizin hadisine başvuruyoruz. Efendimiz Hazretleri ise bir kimse ihramlı olarak Kabe'yi tavaf etse Refes, fusuk ve cidal diye biraz önce arz etmiş olduğum o üç ana başlıktaki esaslara dikkat ederse ve bunun şuurunu yerine getirmek adına sözünü hakkıyla gerçekleştirirse, annesinden doğduğu ilk günkü gibi günahsız olur buyuruyor. Demek ki buradaki usul ihramlıca yaşamak. 7'deki rakam haftanın 7 gününün sözünü alemlerin Rabbine, onun yeryüzüne bırakmış ve lütfetmiş olduğu şahitlerin karşısında bırakmaktır. Yine Cemarat diye bildiğimiz Mina'daki şeytan taşlama alanında atılan her taşta aslında onu ifade eder. Haftanın 7 gününü. Ama bir farkla. Taşların Müzdelife'de toplanıp Mina'daki 3 ayrı kayaya atılması ve onlara şeytan taşlama denilmesinde ise ayrı bir esrar bulunuyor. Fil suresinde bilmiş olduğumuz Habeşistan Krallığı'nın Yemen valisi Ebrehe'nin ordusuyla helak olmuş olduğu yer Müzdelife'dir. Ebabil kuşları diye bildiğimiz aslında Arapçada tayran ebabil sürü sürü kuşlar demektir. Ebabil kuşları diye bir kuş çeşidi yoktur. Kızıldeniz sahillerinden gelen kırlangıç kuşlarının gagalarında ve ayaklarında bulunan taşları atmış oldukları yer orası olduğundan bizler de taşları oradan toplarız sünnet diye. Aldığımız her bir taş aslında oradaki kalbimizi işgal etmiş olan vesveseleri elimize almamızı ifade eder. Küçük şeytan diye bildiğimiz yer aslında Hz. İsmail'in babası tarafından kurban edilmek üzere yola çıkarıldığında şeytanın İsmail Aleyhisselam'a vesvese verdiği yerdir. Orta şeytan diye bildiğimiz yer şeytanın Hz. Hacer annemize vesvese verdiği yerdir. Büyük şeytan dediğimiz ve hacıların ilk gece yalnızca taşladıkları yer olan büyük şeytan diye bildiğimiz cemarattaki yerde ise şeytan Hz. İbrahim'e vesvese vermiştir. Hz. İbrahim de elindeki taşı alacak ve şeytana Bismillahi Allahu Ekber ramen li şeytan ve hizbihi diyerek atacaktı. Bizler asırlar ötesinden gelen bu kutlu mesajın talipleri olarak yerden aldığımız her taşı Mina'da atarken kalbimizi işgal etmeye çalışan vesveselerimizden arınmanın sembolünü yaşıyoruz. Her attığımız taşta Bismillahi Allahu Ekber, Allah'ın adıyla tertemiz yepyeni bir hayata başlayacağım. Bundan sonra ibadetlerime dikkat edeceğim. Bundan sonra şu hatayı yapmayacağım. Bundan sonra şu günaha düşmeyeceğim diye atılan aslında her taş bir vesvesenin her insanın özelinde bulunan hususi imtihanının karşısında Rabbisine verdiği sözü ifade eder. 7 rakamındaki esrar bizlere hikmet ve miras olarak bunları bırakır. Aksi takdirde rakamların hususi olarak ayrı bir özelliği veyahut da ayrı bir mesajı bulunmamaktadır.